Her zaman olduğu gibi bu sahte romanların alayından şikayetçiyim ha.
Komiserim her zaman olduğu gibi asıl biz şikayetçiyiz bunlardan.
Kendileri kavga çıkarıp iftira ederler bize komiserim.
Ben de şikayetçiyim komiserim. Az daha minibüs devirlerdi bunlar.
Anacığımı boğmaya kalktılar komiserim.
Fakat beceremedik, çok özür dileriz.
Asıl ben şikayetçiyim komiserim. Attığım göbecikleri çekemediler. Aşınlar bir araba laf etti.
Susun! Susun be! Manyak mısınız nesiniz?
Çok haklısınız komiserim. Bu taraf olduğu gibi manyak. Tebrik ederim. Nasıl anladınız?
Sus!
Ay.
Çekil şöyle. Biriniz anlatsın. Ne oldu? Niye kavga ettiniz?
Anlatayım komiserim. Her bir şey bu balina özeti karı var ya, onun yüzünden oldu.
Anam haklı komiserim. Karı cüssesi de bakmaz. Çıkar böyle yağları sallaya sallaya meyhanede göbek atar. Haliyle müşteriler de bu ne rezalet diye kavga çıkardı.
Komiserim inanmayın siz. Çekemezler benim göbeciklerimi. İftira atarlar. Ay ben size bir göbecik atayım. Siz kendiniz karar verin be.
Yok yok, sakın ha.
Aa, atayım atayım. Haydi Ferhat'ım çalası güzel bir şeyler. Haydi.
Kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana.
Aman nasıl oynar gördün mü?
Seni çok seviyorum inanmıyorsun.
Ya yapmayın arkadaşlar, etmeyin ya. Ya etmeyin, delirtecek misiniz lan beni? Salih, delirdin mi lan sen? Bunlarla bir olup öldürecek misin lan beni? Kesin lan size şunu. Kalbim.
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Bayıldı. Vallahi düştü adam.
Seni yüzünden oldu lan.
Doktor falan çağırın.
Doğru çağıralım. Haydi, hadi, hadi, çağıralım.
Doktor, Doktor bulun doktor.
Vah vah vah, ne oldu kız adama gördün mü nasıl düştü garibim be, üf be.
Ne oldu acaba adama ya?
Kalbini tuttu ama.
İnşallah kalp krizi değildir.
İnşallah.
Aman geliyor ha. Durumu ciddi galiba ulan.
Hep bizim yüzümüzden be.
Ya adam ölürse?
Şom ağızlı be, Allah salak. Ne diyorsun lan sen be salak. Ay öldü besbelli. Üf, üf. Va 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 va. Abi komiserim be, olur muydu bu be?
Getiriyorlar.
Yavaş yavaş. Tamam, dikkat edin.
Ay canım.
Dikkat edin.
Komiserim iyileşecek.
Kalp krizi geçirmiş kardeşim.
Sizin kavganız yüzünden adamcağız ne hale geldi? Hala utanmadan iki grup kavga edersiniz be.
Babam haklı. Kendimizden utanmamız lazım. Zavallı adam o kadar karnımızı çekti.
Ya bence biz de gidelim hastaneye.
Ay, belki bir şey lazım olur.
Hadi. Hadi hadi
Hadi hadi. Hadi çabuk Rüstem, çabuk çalıştır arabayı.
Yoğun bakıma. Yoğun bakıma.
Birine soralım. Aa, orada dur bak.
Kardeşim bir şey soracaktım, çok affedersiniz. Ha?
Burada durup kalabalık yapmayın. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ama hastamız vardır hemşire hanım.
Komiserimiz nasıl oldu acaba?
Doktor çağırıyor yoğun bakıma.
Kime soracağız komiseri?
Bilmem kime kızım be.
Şaşırdım kaldım.
Allah'ım komiserimiz acı, onu başımızdan eksik etme.
Ay nasıl pişmanım Yunus, bir bilsin köpekler gibi ha.
Ay ben de vallahi. Yani bir de öldürseler üzmem adamcağızı ha.
Ya inşallah bu size bir ders olur da akıllanırsınız.
Sus Ferhat, sus Ferhat. Hadi bakalım yürü.
Hadi.
Haydi.
İşte Salih burada.
Salih gel. Demek ki komiserim burada.
Ne oldu komiserime?
Sizin ne işiniz var burada?
Komiserimi merak ettik Salih. Nasıl bir haber var mı?
Kalp krizi geçirmiş.
Onu duyduk. Hayırlı bir haber yok mu?
Yok, bekliyorum işte.
Aha, doktor geldi.
Komiserim nasıl oldu doktor?
Doktor.
Durumu çok kritik.
Ne olur komiserimizi iyileştirin doktor bey.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Yapabileceğimiz bir şey var mı doktor bey?
Hayır. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Burada durup kalabalık yapmayın. Evinize gidin. Biz kendisiyle ilgileniyoruz. Hadi.
Sağ ol doktor.
lütfen.
Doğru.
Sağ ol.
Hadi.
Lütfen.
Hadi yürüyün be. Uf, ah komiserim, ah komiserim.
İnanır mısın oğlum, boğazımdan lokma geçmez.
Ben de dün gece hiç uyumadım be baba. Komiseri düşündüm bütün gece.
Zavallı adam nasıl oldu acaba?
Abi Allah'tan ümit kesilmez.
Haysiyetsiz şuparlar. Komiserim orada ruh teslim eder, siz burada tıkınırsınız be.
Hadi be.
Boğazınızdan nasıl geçer be?
Boğazımdan geçmez çünkü yemem Selim dallaması.
Yunus, gelirken Selim'le karakola uğradık. Salih'in dediğine göre bugün ameliyata alacaklarmış komiseri.
Ameliyat mı? Kalbinden mi?
Evet. Bypass yapacaklarmış.
Salih'in dediğine göre çok kan lazımmış komiser.
Hadi gidelim be. Bir işe yarayalım hiç olmazsa.
Biz de onun için geldik ya zaten buraya.
Hadi yürüyün gidelim, gecikmeyelim bari. Yürü kız hadi.
Hadi.
Aa, doktor bey, hastamızı ameliyata alacak mısınız, doğru mu?
Evet, birkaç saat sonra ameliyata alacağız. Kanı tamamlamaya çalışıyoruz. Kanı tamamlar tamamlamaz ameliyata gireceğiz.
Biz de zaten onun için geldik doktor bey.
Komiserimize kan verelim.
Çok iyi. O zaman sizi hemen kan vermeye gönderelim. Dilek Hanım, arkadaşları aşağıya kan verme ünitesine götürür müsünüz?
Tabii doktor bey.
Kan verecek.
Peki doktor bey.
Hadi. 8 ünite kan lazım bize Dilek
Peki doktor bey, buyurun.
Hadi takip edin.
Gidelim hadi.
Hadi çocuklar, hadi takip edin.
Doktor bey, bypass ameliyatına girecek olan komiser beye kan verecekler var.
Gelsinler.
Buyurun.
Yakınınız mı olur?
Çok yakınımız olur. Kendisi mahallemizin komiseridir. Biz de belalıları.
Anlıyorum. Çok seviyorsunuz komiserinizi.
Şunu bileydin doktor, çok severiz.
Yalnız kan grubu AB pozitif olanlar kan verebilir. Komiserin grubu AB pozitif.
Abi benimki AB'dir.
Abi benimki de AB'dir.
Benimki de AB.
Benimki de AB'dir.
Ya benimki uymaz ya. Benimki 0 RH negatif.
Aman be, bunu Avrupa Birliği'ne almazlar Yunus.
Siz dışarı çıkın. Kan grubu AB pozitif olanlar burada kalsın.
Tamam.
Demedi mi ben seni almazlar diye?
Doktor bey, Hakikaten bizim oğlanı Avrupa Birliği'ne almazlar mı?
İşte.
Sizden başlayalım. Şu bölmeye geçin. Hemşireler kan almaya başlasınlar.
Tabii.
Şşt Yunus. Şimdi bu Muharrem abiye girdi mi dersin lan?
İnşallah. Pembe gacısı. Eğer sultanı isteyişimizde başımı yarıp kanımı akıtmasaydın bir tek benim kanım yeterdi şimdi.
Damarlarında kan olsa akıttım diyeceğim ama senin damarları da kan yerine kırmızı şarap dolaşır be.
Doktor bey, çok acele 0 RH negatif kana ihtiyacımız var.
0 RH negatif. 0 RH negatif. Hangi hastaya lazım oldu?
Yeni bir hastamız geldi, vurulmuş, durumu çok kritik.
Maalesef. Elimizde 0 RH negatif kalmamış.
Ne yapacağız şimdi?
Ya benimki uymaz ya. Benimki 0 RH negatif.
Bir saniye. Buldum galiba. Ha delikanlı, senin kan grubun 0 RH negatifti değil mi?
Evet.
Güzel. Bir hayat kurtarmak ister misin?
Anlamadım.
Bak delikanlı, senin kan grubun çok nadir bulunur.
Öyle mi?
Biraz önce bir hastamız gelmiş. Ağır kan kaybı varmış. Eğer kan bulamazsak maalesef hastayı kaybedeceğiz.
Ne duruyoruz? Hemen kan vereyim doktor bey, insanlık görevimiz.
Yaşa be Ferhat.
İçeri girin, hemen kan almaya başlasınlar.
Sarsmayın, dikkatli olun.
Babacığım, babacığım. Baba.
Lütfen sakin ol yavrum. Babanı ameliyata alıyor.
Baba yalvarırım gözlerini aç baba lütfen.
Komiserin kızı mıymış bu?
Garibim be, zor tabii. İnsanın babası kolay.
Baba,
Be, yüreğim paramparça oldu vallahi.
Çekilir misiniz hanımefendi? İşimizi yapamıyoruz. Baba ne olur iyileş baba.
Üf. Ağlama be kızım be. Ağlama be güzel kızım be.
Komiserim çok iyi olacak inşallah.
Hiç merak etme. Ameliyat için lazım olan kanı verdik biz.
Öyle mi? Çok sağ olun.
Komiserimize kanımızın son damlası feda olsun be.
Sen komiserimizin kızı mısın?
Ha? Evet, siz?
Biz mahalledeniz. Babanın görev yaptığı mahalleden.
Çok severiz biz komiserimizi.
Eksik olmayın.
Komiserim de bizi çok sever.
Sağ olsun babam mahallemizin huzurunu sağlar.
Biz bozarız, o sağlar. Biz bozarız, o sağlar.
Hiç merak etme. Baban inşallah çok iyi olacak kızım. Tamam mı?
Gaz verin.
Babam nasıl doktor?
Hastamızın durumu kritik.
Kritik mi?
Evet. Kalbindeki 4 damarı değiştirdik.
Abi, tamam da komiserim iyileşecek mi?
Şimdilik bir şey söylemek için çok erken. Önümüzdeki 12 saatte atlatmamız lazım.
Babamı görebilir miyim doktor bey?
Canım benim. Ay.
Hayır. Yarına kadar yoğun bakımda tutacağız. Ancak yarın görebilirsin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun doktor.
Allah'ım sen yardım et komiserimize.
Yarına kadar göremeyeceksek beklemenin manası yok. Dönelim mahalleye.
Doğru dersin baba.
Sen de gel bizimle hadi. Misafirimiz olursun. Yarına kadar nasıl olsa görüş yoktur.
Sağ olun ama ben yine de burada beklemek istiyorum.
Güzel kızım. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Komiserim yoğun bakımda. Hemşerimi burada nöbetçi bırakırız ha?
Olur. Ben beklerim komiserimin başında. Az emeği yoktur bende.
Hadi
Haydi kız gel sen de bizimle.
Hadi kızım gel.
Haydi.
Demek ki şimdi senin ananla baban ayrıdır öyle mi?
Ben çocukken boşanmışlar.
Sen ananla mı kalırsın babanla mı?
Aslında hiçbiriyle. Ben babaannemle kalıyorum İzmit'te. Babaannem çok yaşlı olduğu için babamın hastalığını sakladım kendisinden. Atladım geldim.
Maşallah be, çok akıllı kızdır.
Tıpkı benim sultan gibi.
Allah seni babana, babanı da bize bağışlasın. Bana bayılır o.
Bayıltırsın da ondan.
Doktor bey.
Buyurun.
Komiserimin durumu nasıl?
Derin bir uykuda. Dediğim gibi yarına kadar hiçbir şey belli olmaz.
Hadi üzülme. Komiserim çok iyi olacak inşallah. Turp gibi olacak, turp. Alo. Selim sen misin lan?
Dayın.
Ne oldu?
Yok bir şey. Doktor demin içeriden çıktı da komiserim uyurmuş. Nasıl dedim? Yarına kadar bir şey belli olmaz dedi.
Anladım. Neyse birazdan işe çıkmamız gerekecek. Sen oradan direkt meyhaneye git. Muharrem gelip senden nöbeti devralacak. Tamam hadi.
Şşt Yunus, komiser nasılmış?
Uyurmuş. Derin bir uykudaymış. Muharrem sen Selim'in yerine nöbet tutarsın değil mi?
Ayıp edersin be. Komiserimin kapısına kul köle olurum ben be.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Ya Rıza, bunların haline böyle. Çok üzgünler. Ölü gibi çalıyorlar ya.
Sorma Cemal abi. Cennet Mahallesi'nin komiseri hasta. Ameliyat oldu. Komiseri çok severlerdi. O yüzden böyle üzgünler.
Vay be. Bizimkilere bak sen. Helal olsun. Vefalı insanlarmış.
Ben hastaneye gidiyorum. Sizi uyandırmaya kıyamadım. Yaptığınız her şey için teşekkür ederim. Siz dünyanın en iyi insanlarısınız. Dicle.